Çay Kanunu büyük emeklerle hazırlanmış bir tekliftir. 15 madde. Üniversite bir çalışma yaptı. O çalışma geldi ilgili bakanlık, Tarım Orman Bakanlığı. Oradaki uzmanlar çalıştı. Daha önce üniversite çalışmayı yürütürken STK'larımız, odalarımız ona katkı verdi. O paylaşım yapıldı. Brife ettiler, burada katıldık biz de üniversite. Ve bakanlığa etti, bakanlık çalışma yaptı. Birkaç defa da onlar brife ettiler. Biz özellikle vekil arkadaşlar o toplantılara katıldık. Ama kanun yapmanın bir tekniği var. Yani üniversite bir metin hazırlamış. Sonuçta bizim hazırladığımız bu değil demenin hiçbir mantığı yok. Yönetmelikte düzenlenecek hususları siz bir kanun taslağı diye derc etmiş, uzun uzun maddeler yazmışsanız o kanunlaşmaz. Kanun yapmanın bir tekniği var. Dolayısıyla derlenmiş, toparlanmış, 15 maddelik bir kanun teklifine dönüştürülmüş. Bu da meclise sevk edilmiş, komisyonda görüşülecek, mecliste görüşülecek. Ha diğer alanlar ikinci düzenleme dediğimiz yönetmeliklerle hayata geçirecek. Niye yönetmelik? Olay ki amaçlanan sonucu vermezse yönetmeliğin değiştirilmesi daha kolaydır. Kanun yapmanın prosedürü daha dolambaçlı, daha uzun zamana yayılır. Dolayısıyla bütün bunlar düşünülmek suretiyle gerçekleştirilmiş. Hemen burada yine altını çizerek bitireyim. İşte efendim fiyat ulusal konseyce belirlenecek. Dün diyorduk ki ya bu çayla ilgili bir çalışma yaparken bütün paydaşlar bunun içinde olsun. Ulusal Konsey'in içerisinde bütün paydaşlar var. ÇAYKUR var. ÇAYKUR bak mevzuatı bilmiyorsanız, mevzuatı mesela deniyor ki Çaykur'dan hiç söz edilmiyor burada. Sen bilmiyorsan mevzuatı ben ne diyeyim? Ya Çaykur'un mevzuatı daha 93-84'lü yıllarda 30 küsür madde halinde düzenlenmiş ÇAYKUR. Yani orada düzenlenen hususları bir de buraya mı aktaralım? Olur mu öyle bir şey? Çaykur'un bir mevzuatı var. ÇAYKUR çok kurumsal bir yapı. Çaykur'u bu ülkede hele hele Rize'de, Karadeniz'de kimse görmeden es geçebilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Bu akla ziyan. Ha burada fiyat belirlemeyle ilgili ulusal konseyi yeterli görmüyorsanız hiç bu taslağı kimseye çiğnettirmeyiz. Onu da değiştireceğiz. Ha, bakanlık mı diyorsanız son sözü bakanlığa getireceğiz.
Gelir vergisi beyanı ile Rize genelinde 5. sırayı alan odamız üyesi Sayın Halit Duman. Adil Saruhan Grup adına İnşaat Tekstil Sanayi Ticaret Limited Şirketi adına Sayın Adil Saruhan. Evet, ihracata katkı yapan değerli üyelerimiz birlikte bir fotoğraf alalım efendim. Teşekkür ediyorum.